Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nefis çorba tarifiyle geldim. Çorbamız için ilk önce iki adet tavuk but haşlıyoruz. Yarım yemek kaşığı tuz ilave ettim. Ve üzerini kapatacak kadar sıcak su ekleyip haşlamaya bırakalım. Tavukların üzerinde oluşan bu tortu köpüklerini alalım. Küçük bir kevgir yardımıyla yemeğimizin daha pürüzsüz olması için. Pişen tavuklarımızı tabağımıza alıyoruz. Kalan sıcak suyun üzerine tenceremizin yarısına kadar su ekliyorum. Tenceremizin kapağını yarım kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Ve bir tutam taze asma yaprağı uç kısımları arkadaşlar. Görüyorsunuz. İnce ince doğrayacağım çorbamızın tadını verecek olan asma yaprakları. Yapraklarımız ufak ufak bu şekilde doğradım, hazır. Ve sosumuzu hazırlayalım çorbamız için. Bir su bardağı dolusu yoğurt. Bardak ölçümüz iki yüz mililitre. Bir adet üzerine yumurta ekliyorum. Bir yemek kaşığı un ilave ettim. Güzelce karıştıralım. Bütün malzemelerin birbirine karışmasını sağlayalım. Çok az tuz ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar. Et suyunda tuz olduğu için. Ve tekrar üzerine iki su bardağı sıcak su ekliyorum sosumuzun üzerine.
Hazırlamış olduğum sosumuzu tenceremize yavaş yavaş dökelim. Kaynayana kadar karıştıralım. Kaynayan çorbamızın içerisine ilk önce tavukları ekliyoruz. Daha sonra küçük küçük doğramış olduğum asma yapraklarını ekliyorum. yedi dakika kadar çorbamızı tekrar pişirelim. Çorbamız hazır. Bugün sizlere asma yapraklı et suyuna çorba yaptım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.